Başka bir şey merak edersen ya da sohbet etmek istersen buradayım.
Tamam. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler.
Rica ederim. Ne zaman istersen yardımcı olmaya hazırım. Keyifli bir sohbet dilerim.
Tamam. Çok sağ ol.
Ne demek? Ben teşekkür ederim. Her zaman buradayım. İstediğin zaman yine ulaşabilirsin.
Tamam.
Harika. O zaman her şey yolunda. İhtiyacın olursa her zaman buradayım. Keyifli günler dilerim.
Aynen öyle.
Çok sevindim. Her zaman neşeli ve keyifli kalın dilerim. Başka bir şey olursa yine buradayım.
Tamam. Ben de buradayım. <laughs>
Harika. Bu şekilde birbirimize destek olmaya devam ederiz. Keyifli sohbetler her zaman kapım açık.
Evet. Tamam, bizim de öyle. Sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ederim. Her zaman buradayım. Sen de her şeyin en güzeliyle karşılaş. Görüşmek üzere.
Tamam.
Güzel. O zaman her şey yolunda. İstediğin zaman seslenmen yeterli. Hoşça kal.
Sağ ol sen de.
Teşekkür ederim. Kendine çok iyi bak. Her zaman görüşmek dileğiyle.
Sağ ol sen de aynısı.
Çok teşekkürler. Ben de her zaman buradayım. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Rica ederim. Her zaman yardımcı olmaktan mutluluk duyarım. Kendine çok iyi bak. Tekrar görüşmek üzere.
Çok sağ olasın.
Rica ederim. Ne zaman istersen buradayım. Her şey gönlünce olsun. Görüşmek üzere.
Rica, rica ederim.